<laughs> Melek.
Arkadaşlar havası çok güzel kar yağışı var. Çok güzel oynuyorum.
Melek çok güzel yağıyor değil mi? Böyle gel.
Hadi.
<laughs> Hallaçlı'ya çok güzel bir kar yağışı var arkadaşlar. Yumuşak hava. Sakin sakin yağıyor şu anda. Mutlu musun Melek?
Evet. Ya.
Alex! Alex! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Üşüdünüz mü? Ha? Oy bozo bozo. Allah. Sakin olun ama sakin sakin. Sakin. Gelin bakalım. Bir de arka tarafa bakalım Melek.
Allah.
Sulu kar yağıyor.
Çok güzel yağdı.
Evet.
Hep oradan yağdığı için.
Melek masanın üstüne bakar mısın? <laughs> Allah. Ah. <laughs> Allah. Üşüdü mü elleri?
Yok yok.
Üşümedin. Eldivenleri giymedin mi?
Giymedik ki. İkimiz de giymedik.
Anam. Anam anam anam. Bunlar çok tatlı ya ablası ya.
Şuraya bak. Nerede bu?
Maşallah.
İçime geldi.
Kar mı geldi?
Hı hı. Durun buraya iyice çamur var.
Burada şey olunca Melek bakar mısın şu görüntüye sarmaşığın üstüne?
Çok güzel. Hadi gel yürüyelim biraz. Bak burada çok var. Hadi hadi burada oynayabiliriz.
He?
Burada oynayabiliriz.
Gel tavuklarımıza da bakalım mı ne yapıyorlar.
Evet bakalım bir. Salmayalım.
<laughs> Kızlar dışarıda kar var. Ay yumurta da yapmış bunlar.
Oraya da bir kar bakayım.
<laughs> Melek, ben tavuklara bir yem vereyim anne. Kapıya durur musun biraz? Tospikler de üşümüş ablası. Islanmışlar. Durun bakalım.
Onların tüyleri olduğu için ıslansa da üşümüyorlar tabii.
Üşümüyorlar mı?
O yüzden onlara ıslanmaları gerekmiyor. Onların evi zaten bahçe.
Melek nasıl tatlı bunlar ya.
Evet, çok tatlılar.
Çok seviniyorlar kar yağdı diye. Oy. <laughs>
<laughs>
Tut Melek.
Allah. Anne.
Annem.
Karın tadının en güzel yerini getirdim sana.
Vallahi at bakalım Allah. Alex. Dışarıya çıkalım mı Melek ya?
Allah. Üşüyorum. E, köpekler de mi dışarı çıkacak?
Yok, onları çıkartmış. Ay paşa da acıkmış.
Neyse, sonuçta paşayla oynayacağız. Değil mi?
Bunlar da çıkmak istiyor bak. Oh, çok soğuk oldu.
Hayır ya. Görüşürüz.
Üşüdü ellerin değil mi? Sonra bir daha çıkarız aşkım. Daha çok yağacak.
Yok, birazcık daha oynayalım. Kan kanalımıza kanal kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.